TurkishPlayersTV'den herkese tekrardan merhaba. Bu videoyu tam 5. çekişim. Lanet olsun, 2 saatten beri yapamadım. Delireceğim şimdi. Arkadaşlar video çekmeye geri dönmeli miyim diye size bir soru yöneltmek istiyorum. 10 aydan beri video çekmemişim. 889 abone ulaşmışız ve 119 bin görüntüleme var. Ayrıca Facebook üzerinden de 1000 taneden fazla mesaj ve 100'den fazla arkadaşlık isteği geldi. Hiçbirini kabul edemiyorum çünkü ciddi manada hani yeterli alanım yok. Kendi arkadaşlarıma yer ayıramıyorum bu sefer ve bazılarının paylaşımlarını sevmiyorum. Doğruya doğru şimdi konuşalım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben şu an ekranı görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Facebook sayfasına, Facebook sayfamız Türk Oyuncuların Televizyonu yazdığınızda anında çıkıyor zaten burada. Hani yazdığınızda bakın çıkıyor. 154 kişi beğenmiş. Sizden burada buraya hem buraya videoyu atacağım, bu videoyu, hem de buraya atacağım. İkisine de mesaj bekliyorum sizlerden. Video çekmeye devam etmeli miyim? Eğer istiyorsanız video çekmeye devam edeceğim. Ayrıyetten şöyle bir şey de söyleyeyim size. İlla bir PC'm yok. Hani yani illa bir bilgisayar sistemim yok. Çekebileceğim S4League oyununu bıraktık. Bunu da söyleyeyim size. Sürekli S4 League videosu istiyorsunuz ama S4 League oyununu ciddi manada bıraktık. Hem gerek altyapısını bozmasılar, altyapı sistemi bozmaları, hem de arkadaşlık ortamı denen olayın pek fazla kalmaması. Neyse, kısa keselim, önemli değil. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Dediğim gibi video atacağım. Bana cevap yazabilirsiniz. S4 League, Minecraft, League of Legends ve yerse bilgisayar tamam yapalım abi derse CSGO. Bu dört oyundan bir tanesini çekebilirim. Sizlerden cevap bekliyorum. Abi ne yap, hangisini çekeyim diye. Şimdi sonuç olarak dediğim gibi daha fazla uzatmak istemiyorum. Başınızı da yormak istemiyorum. Son olarak teşekkürlerimi iletip bazı kişilere teşekkür, yani bazı kişiler değil, benim kardeşlerim en başından beri ben bu kanala video koymaya başladığımda 100 aboneden daha düşükken benimle iletişime geçen abi biz senin hayranınız diyen bir çocuk grubu var. Çocuk grubu değil de hani bir topluluk var. Benim Junior Team adını verdiğim benim küçük grubum. Grubum da değil, yani kardeşlerim. Onlar hala benim arkamda video çekmem için sürekli bana baskı uygulayan bir çocuk grubu. Yani çocuk grubu niye diyorum ya? Allah Allah. Yani benim arkamda duran, sürekli duran kardeşlerim, onların isimlerini söylemezsem gerçekten olmaz. Hani benim arkamda sürekli duruyorlar ve video çekmeye ikna edenler de onlardır beni kesinlikle. Emre, Hakan, Arda ve Ataberk. Bu dört kişiden çok teşekkür ederim. Hala benim arkamda durdukları için. Cansınız kansınız kardeşlerim benim. Neyse, sonuç olarak sadede gelelim. Dediğim gibi video istiyorsanız hemen bana bu videonun altına hemen lütfen mesaj yazın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Onlar da yazsınlar. Çünkü ona göre video çekeceğim. Ayrıca akşamüstü de League of Legends videosu gelecek. Onu da söyleyeyim size. Cansınız kansınız. Arrivederci, amigos. Anladınız siz. Hadi çüz.